Yine beraberiz. Sizleri görüyor gibiyim. Gerçekten çok mutlu oluyorum bu videoları çekerken. Alışmaya başladım. Bazen size bilgi veriyorum. Yani sizi kasmadan. Benim verdiğim bilgiler zaten sınava hazırlık şeklinde değil de herkesin bilmesi gerekenler. Bazen söyleşi yapıyorum sizinle. Bu söyleşiler hazırlıklı oluyor ya da doğaçlama olabiliyor. Böyle yani adı üzerinde biriktirdiğim ne varsa sizlerle böyle yavaş yavaş paylaşmak istiyorum. İleride abone sayımında çoğalacağını düşünüyorum. Kendime güveniyorum çünkü. E, yapmacıksız olduğum için güveniyorum kendime. Bilgileri doğru verdiğim için güveniyorum. Dedim ya, zamanla beni